Soframıza gelen armut kolay yetişmiyor. Yaklaşık 11 ay bir emeğin sonucu bize kadar ulaşıyor.
Şu anda Santa Maria bahçemizdesiniz. Santa Maria ağaçlarımızın budama zamanı. Belediye başkanımız da bugün ziyaret etti bizi sağ olsun, bahçede budamaya yardım etti.
Budama neden önemli? Bu işi bilene kestireceksin. Bir de tüccara sattığın zaman tüccar zamanında erken teklerse ağaç yorulma yapmıyor. Seneye yine göz yapıyor. Ama bu sene ağacı yorarsan seneye gözü de az yapıyor. Anladınız mı? Seneye meyve az olur. Bir sene az olur, bir sene çok olur. Ama güzel kesim yaparsan bir de güzel tekleme olursa her sene meyve alırsın bahçenden.
Özellikle Türkiye ekonomisine ciddi katkı sağlayan Bursa Ovası'nın, Gürsu'muzun güzel armudu bugün bu budama ve bundan sonra sulama ve özellikle ilaçlama, gübrelemeden sonra inşallah 7. ayda ürün vermeye başlayacak. Biz köylümüz için de çiftçimiz için de bereketli geçmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. İnşallah bu bereketli topraklarda bereketli ürünler daha bereketli bir şekilde yetişerek köylümüzün ve çiftçimizin yüzünü güldürür.